Ve merhabalar efendim. Sayfanın tüm bireylerini sevgiyle saygıyla kucaklıyorum. Nasılsınız? 17 Ocak itibariyle 2023 itibariyle bir yeni Kova yeni ayına doğru gidiyoruz. Kova burcunun birinci derecesinde yükseleni terazi olarak 5. derecesinde gelen bir iki hava burcunun birleştiği yeni ay ile karşı karşıyayız. 20 Ocak itibariyle de aynı zamanda hatırlarsınız tüm burçlar nefes alacaktı ve bu yeni ay ile birlikte tüm hedefler, düşünceler, güzellikler, sağlık başta olmak üzere 12 burcun 12'si yükseleni ay burcu ve güneş burcuna göre hepiniz sağlıklı, sıhhatli güzelliklerle karşılayın efendim. Evet, havaalanları, kargo şirketleri, ticaret, emlak başta olmak üzere yöneticiler, anne baba figürleri en üst tepedeki yönetimlerle birlikte seslerin artık daha net çıkabileceği ve Kova yeni ayıyla birlikte toplumsal hareketlerde aynı düşünceleri, aynı statüleri ele alabilecek bir yeni ayı karşılamış olacağız efendim. Türkiye'nin 5. evinde gerçekleşecek olan bu Kova yeni ayıyla birlikte evet bir de takım yıldızımız var. Bu takım yıldızımızla birlikte tabii biraz daha Altair takım yıldızı hemen söyleyelim yayının başında. Şimdi astrolojide Altair diye geçiyor ama Türkçe mealinde de Kartal takım yıldızı efendim. Güç, hırs, zaferle birlikte gelen bir yeni ayı karşılamış olacağız. Gökyüzünde yarın itibariyle Merkür'ün terk edeceği, Mars'ın bulunduğu, Neptün'ün bulunduğu, aynı zamanda önümüzdeki hafta çarşamba günü öğleden sonra saatlerine kadar da iç şifalanmalar, Neptün'ün balık burcuyla olan temaslarından dolayı rüyalar, hisler ve iç düşüncelerle de bir arada bir gökyüzüyle karşı karşıyayız. Evet, şimdi burçlara da bir değineceğiz ama çok fazlasıyla elektriği, elektroniği öne alan bir yeni ayla da karşı karşıya kaldığımız bilimi, teknolojiyi, bilgileri çok fazlasıyla sosyal medyayı, haberleri hızlı getirecek bir gökyüzü bu hafta ve önümüzdeki hafta enerjileriyle birlikte ki hatırlarsınız dolunay enerjileri ve yeni ay enerjileri efendim 13-14 gün sürerken artı 2 diyoruz, 15-16 gün bizlerle birlikte olabiliyor yeryüzü enerjilerinde, gökyüzünden yeryüzüne yansıyan enerjilerle birlikte. Şöyle bir de hemen bir burçlara bakalım mı? Yeni ayla birlikte koçlar efendim sizler 11. evinizde karşılayacaksınız bu yeni ayı. Tabii şimdi yukarıdaki takım yıldızıyla birlikte liderlik kapsamındaki koçlar efendim. Sizler cesurluk, yeni kararlarınız, yeni çevreniz, aldığınız kararları hayata geçirmenizle birlikte umutlarınız, düşünceleriniz ve hedeflerinizle efendim sevgili koçlar sizler bu yeni ayı karşılamış olacaksınız. Sevgili boğalar 10. evinizde efendim sizler bu yeni ayı karşılamış olacaksınız. Tamamen kariyer, hedefleriniz, evlilik düşünceleriniz ve aynı zamanda çok fazlasıyla sorumluluk alacağınız görevlerle efendim sizler bu yeni ayı başlatmış olacaksınız. Sevgili ikizler 9. evinizde efendim sizlerin teklifleriniz, seyahatleriniz, fırsatlarınız, Konuşmalarınız çok fazlasıyla ön planda olacak bir yeni ayla da tamamen karşı karşıyasınız. Sevgili yengeçler, 8. evinizde efendim sizler bu yeni ayı karşılamış olacaksınız. Yengeçler maddi anlamda, finansal anlamda daha güçlü, daha kararlı ve artık verdiğiniz kararların adımlarıyla efendim sizler bu yeni ayı karşılamış olacaksınız. Yeni hedefleriniz, düşünceleriniz ve yer değiştirmeleriniz efendim bu yeni ayla birlikte bunlar sizin için çok fazlasıyla ön planda olmuş olacak. Sevgili aslanlar, sizler efendim 7. evinizde karşılıyorsunuz bu yeni ayı. Yükseleni terazi olan bu yeni ayla birlikte tamamen evlilikleriniz, düşünceleriniz, ilişkileriniz sizler için çok fazlasıyla ön planda olmuş olacak. Evlenecek aslanlar varsa evlilik teklifleriyle, eğer sonuçlanmayan evlenmeler ya da boşanmalarınız varsa efendim bu yeni ayla birlikte tamamen kararlı bir şekilde verdiğiniz kararlarla ve düşüncelerle yeni adımlara başlamış olacaksınız. Ama tamamen sevgili aslanlarda güneşinizde ve yükseleninizde ilişkilerinizi, çevrenizi, arkadaşlıklarınızı kapsayan bir yeni ayda sizleri beklemekte. Ve sevgili başaklar, sizler efendim 6. evinizde karşılıyorsunuz. Sizler iş alanlarınızda büyümeye gidebilirsiniz, küçülmeye gidebilirsiniz. Aile görüşleriniz, konuşmalarınız ve aileden gelecek, çevreden gelecek desteklerinizle efendim yeni kararlarınızla sizler de yeni adımlarınızı başlatmış olacaksınız. Ve sevgili teraziler, evet sizler efendim 5. evinizde tamamen aşklarınız, evlilikleriniz, yeni düzenleriniz, kararlarınız ve sorumluluklarınızın fazlasıyla arttığı bir yeni ayla da sevgili teraziler birlikte olmuş olacak. Ve sevgili akrepler, sizler efendim 4. evinizde karşılamış olacaksınız. Taşınmalarınız, yer değiştirmeleriniz, anne babanız, konuşmalarınız, kardeşleriniz, yakın çevreniz, arkadaşlıklarınız sizler için yeni kararlarınızla birlikte çok fazlasıyla karar vereceğiniz bir yeni ayda sizleri karşılamakta. Ve 3. evinizde sevgili yaylar, özellikle basın, medya ve ticaretle uğraşan yaylar, bireyler, arkadaşlarımız varsa aranızda, evet efendim sizler seyahatleriniz, konuşmalarınız, biraz daha böyle ilerlemeniz ve finansal anlamda sizin de çok iyi hissedeceğiniz bir zaman süreci bu yeni ayla birlikte başlamış olacak. Ve sevgili oğlaklar, ikinci evinizde efendim sizler bu yeni ayı karşılamış olacaksınız. Finansal kazançlarınız, düşünceleriniz, yeni adımlarınız, hayata geçirdiğiniz tüm kararlarınızın adımlarıyla efendim tamamen başlatmış olacağınız bir yeni ayda sizler için gelmiş bulunuyor. Ve sevgili kovalar, evet burcunuzun birinci derecesinde gerçekleşecek olan ve terazi, yükseleni terazi olan bir yeni ayda iki hava burcunun bir arada olmasından dolayı sizler efendim Satürn de tabii etkileriyle birlikte kalıcı düzenlemeler, hayatınızda alımlar, satımlar, yer değişimleri vereceğiniz tüm statülerde artık kalıcı olarak tamamen finansal anlamda da rahatlayacağınız bir yeni ayla karşı karşıyasınız efendim sizler. Artık büyüme fazındasınız sevgili kovalar. Artık büyüyerek gideceğiniz, düşüncelerinizde çok çok fazlasıyla net olacağınız bir yeni ay sizleri karşılamakta. Aynı zamanda tabii kovaların da Şimdiden buradan hemen söylemek istiyorum. Doğum günleriniz şimdiden sağlıkla, mutlulukla, huzurla, bollukla, bereketle geçsin efendim. Tüm kovalar, güneşi, yükseleni, ay burcu olan kovalarında şimdiden doğum gününüzü kutluyorum. Sağlıkla, sıhhatle inşallah. Ve sevgili balıklar, evet 12. evinizde sizler efendim bu yeni ayı karşılamış olacaksınız. Ruhsal, bedensel şifalanmalar, iş değişimleri, yer değişimleri ve hayatınızdaki tüm kararları gözden geçirme, şifalanmayla birlikte sizler de bu yeni ayı karşılamış olacaksınız. Özellikle kargo şirketlerini, elektriği, elektronik olaylarını, ticareti çok fazlasıyla hava yolları da dahil olmak üzere kısmen askeriyeyi ve en üst yöneticileri siyasi anlamda da kapsayan bir yeni ayla, kararlı bir yeni ayla hepimiz sağlıkla, sıhhatle efendim tekrardan görüşmek üzere deyip hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.